Ve maç başlayacak.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Arsenal Napoli maçı başlayacaktı.
Arsenal against Napoli.
Oy, oyun planına. Ve Gabriel Jesus başlanma başlangıç vuruşu yaptı. Atar. Yeni oyuncu değişikliği oldu. Gabriel Jesus'u çıkardı. Tierney, Martinelli, hakem na ne dedi? Şimdi Politano'da Martinelli, Al White, şimdi tekrar Martinelli, Tierney, Partey, Martinelli şimdi aldı Tierney, Martinelli, White. Şimdi Saka geldi, Saka vurdu, gol Saka. Bukayo Saka. İnanılmaz bir gol Saka. Arsenal bir sıfır öne geçiyor. Arsenal bir, Napoli sıfır şu anda ilk maçta.
The goal scorer for Arsenal after eight minutes is number seven, Bukayo Saka.
Bukayo Saka sol ayağıyla golü buluyor ve Napoli başladı.
Substitution for Arsenal, number nine, Gabriel Jesus. Coming on the field is number twenty-five,
Ve Gabriel Jesus şimdi çıktı. Kim Min-jae, Lorenzo Martin'i aldı. Şimdi White. White kaleye geldi. Vieira. Şimdi Saka. Saka geldi. White vurdu. White çıkardı. Oldu oldu. Evet. Vurdu. Martinelli aldı. Şimdi Saka. Xhaka. Tierney. Xhaka alamadı. Saliba. Muhammed Elneny. Muhammed Elneny. Ve şimdi Xhaka aldı. Martinelli. White. Saka. Vieira.
Şimdi Vieira geldi. Vieira kaleye koştu. Martelli aldı. White aldı şimdi. White vurdu. Gol lan. White. White vuruyor, gol. iki sıfır öne geçiyor. Arsenal iki, Napoli sıfır şimdi. İyi pasta gol.
The goal scorer for Arsenal after twenty-six minutes is
İyi pas ve sonra golünü vurdu.
number four.
Napoli ortadan şimdi başlayacak. Evet, şimdi kaç vuruşu yaptı. Lobotka. Zelenski şimdi kaleye geldi. Kaleye doğru yaklaşıyorlar. Faul. Ve şu anda Lasboy kaleye geldi. Ve tuttu çıktı. Uzaktan vuruş ama çıktı. İyi vuruş ama çıktı top. Ramasteli vurdu Çaka. Markhanes. Partey. Çaka. Partey aldı. White şimdi. Vieira. Vieira. Tierney. Martelli. Şimdi White. White olmadı. Kim Min-jae. Rahman. Ve ara pasını yaptı. White kaçırdı. Yakalayamadı ara pasta. Şimdi Saka aldı. Saka. White alabilecek mi? Alamadı. Mehmet. Aldı topu. Vurdu. Tierney. Şimdi Saka. Çaka. Muhammed Elneny. Çaka. Saka. Muhammed Elneny. Saka. Yine Muhammed Elneny. Vieira. Martini. Şimdi White aldı. White vurdu. Mehmet.
There will be one minute added time.
Bir dakika artacak. İlk yarının bitmesine ve Muhammed Elneny uzaklaştırdı ama. İlk yarı iki, ilk yarıda Arsenal iki, Napoli sıfır. İkinci yarıda Napoli geçebilecek mi acaba? Şimdi White.
Vieira erken vurdu. Oradan kaleci kenara gelseydi belki boş kale gol olacaktı. Maalesef olmadı. Şimdi Tierney aldı ve Xhaka. Magalhaes uzaklaştırdı topu Vieira. Yukarıdan pas Vieira, White, Saka. Ahmet Elmeni şimdi Saka bir aldı. Uzağa pas attı. White aldı. White kaçırdı. Korner. Kısa bir köşe vuruşu yapacak Saka. Muhammed Elneny. White'a vurdu. Gol olmadı. Ve Partey alamadı. Çizgide müdahale ama çıktı. Ve şimdi Zapatano Kiska.
The attendance for this match was seventy thousand nine hundred eighty-seven.
Şimdi Saliba, Partey, White, Partey, uzağa doğru pas Magalhaes. Şimdi White aldı. White vurdu. Şu anda Partey aldı şimdi. Saka aldı. Şimdi Saka oradan vurdu Partey. Partey kaptı. Martinelli aldı. Martinelli gol. Martinelli atıyor. Gabriel Martinelli. Gabriel Martinelli atıyor. Arsenal üç, Napoli sıfır. üç sıfır öne geçiyor. İyi pas ve vuruşuydu. Ve önce havadan pas attı.
The goal scorer for Arsenal after sixty-six minutes is
Sonra bir vuruş daha yaptı. Sonra White ve Gabriel Martinelli vurdu.
number eleven, Gabriel Martinelli.
Gabriel Martinelli çok iyi gol attı. Maç başladı. Robot, Lobotka, Vieira, Vieira, Saka, Muhammed Elneny, Saliba uzaklaştırdı topu Partey. İyi pas. Muhammed Elneny şimdi. Muhammed Elneny pası yaptı. White çok geç kaldı. Top çıktı.
Taç kullanılı değişiyor şu anda. Saliba tacı kullanacak. Pas yaptı Saka. Partey. Muhammed Elneny. Saka. Ramastali. Magalhaes uzaklaştırdı topu Vieira. Partey. Muhammed Elneny kötü bir yere uzaklaştırdı. Yanlış yöne uzaklaştırdı. Taç kullanılacak. Pası aktardı. Muhammed Elneny. Şimdi Magalhaes. Topu uzaklaştırdı, uzaklaştıramadı. Yine uzaklaştıramadı. Bu sefer uzaklaştırmayı becerdi. Uzaklaştırdı, çok havadan uzaklaştı. Çok havadan attı. Kaleye doğru attı neredeyse. Şu anda Mario Rui. Eski kaleye geldi ve top çizgide müdahale oldu. Şimdi Kvaratskhelia kaleye geldi. Şimdi Zieliński vurdu ve Ramsdale kurtardı.
There will be one minute added time.
Bir dakika artacak diyor. White iyi olmadı. üç sıfır. Arsenal üç, Napoli sıfır. Maç bitiyor.